Yedi büyük günahlar var, onları konuşacağız. Önce WhatsApp sorularını alalım. Devam edeceğiz inşallah.
Ben otuz senelik evliyim hocam. Ondan sonra hocam otuz senelik evliyim ama bu evlilikte her gün kavga. Bu çocuklarım da huzursuz oluyor. Bu evliliği ben de bu son noktaya bırakmak istiyorum. Eşim çok iftira atıyor hocam. Ne yapabilirim? Bana bir yol gösterin. O kadar bunalımdayım ki hocam. Rabbim tövbe estağfurullah dua ediyorum. İntihara kadar düşünüyorum hocam. Bana ne olur Allah rızası için bir yol gösterin. Yani bu adamla hayatımı nasıl sürdüreceğim? Ee, tedavide görüyorum hocam. Şu iftiraları beni yıkıyor, iftiraları. Çok iftira atıyor hocam. Aile, aile sorunlarını ailesini katıyor. Onu bunu başıma getiriyor. Ne yapabilirim? Ne olur bana bir yol göster hocam. Dört tane de çocuğum var. Onları yetim bırakmak istemiyorum hocam. Onun için intihara hep dua ediyorum namaz kılarak. Rabbim bu dualarımı inşallah bir Rabbime sınıyorum. Bana bir çıkış yolu gösterin. Allah rızası için hocam. Teşekkür ederim. Benim sor- sorularımı sorarsanız çok memnun olurum.
Evet, geçmiş olsun.
Hayırlı geceler. Bizim iki tane kedimiz vardı. İkisi de yavruydu. Biz o evden, e, kedilere baktığımız evden başka bir eve taşınmak zorunda kaldık. Mecburen kedileri yanımıza getirdik. Ama ev sahibine söylemedik. Ev sahibi de e, kedileri gördü. Mecburen sokağa bırakmak zorunda kaldık. Bir süre gizlice baktık. Dişi olan hamileymiş. Diğerinin gözü kördü. Yavrulamış. Bu günah ev sahibinin boynuna mı bizim boynumuza mı?
Hocam selamun aleyküm.
Ve aleyküm.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Erkek tarafından zinet eşyası olarak takılan takıların nişan bozulunca kız tarafından iade edilmemesinin dinimiz açısından hükmü nedir? Kul hakkına girmiş olur mu?
İyi akşamlar hocam. Hocam ben eşimle virüsten dolayı üç aydır ayrı yatıyoruz. Bu günah olur mu? Eşim markette çalışıyor, ben de kalp hastasıyım. Virüs bulaşır mı? Hayırlı akşamlar.
Evet, geçmiş olsun diyelim. Ee, şimdi sırasıyla birinci sorudan, WhatsApp sorusundan başlayarak cevaplayayım. Birincisi, e, Allah herkese hayırlı eş nasip eylesin. Yani evlenirken işte arabaların arkasına yazıyorlar evliyiz, mutluyuz diye, mutluyuz diye. İnşallah herkes mutlu olsun. Niye? Çünkü Evlenen dininin yarısını tamamlamış olur. Diğer yarısına da gayret etsin. O kadar önemli evlilik. Dinimizde önemli. Bugün inşallah konuşacağız. Evlilik hayatı nasıl olmalı? Bu kadın cinayetlerinin sebepleri nelerdir? Cinayete kadar giden olaylar var. Burada iki tarafa da iş düşüyor. Ama evlilik nasıl bir şey onu iyi tahlil etmek lazım. Biz biraz sonuçlarla uğraşıyoruz. Aslında sebeplerle uğraşmak lazım. Sebeplere değinmeden sonuçları ne kadar konuşsak, ağlasak çözmek zor oluyor. Şimdi bu kardeşimize eşi, kocası iftira ediyor. Ee, yıllarca eziyet ediyor. Dört çocuğu var. Ben bırakmak istiyorum diyor. Hatta Allah korusun intihar teşebbüse kadar düşünüyorum diyor. Ben ne yapayım diyor. Dört tane de çocuğu var. Burada erkek hanımının dünyalığını, hatta sadece fiziki olarak değil, işte barınma, yeme içme, harçlık, ruhunu da, gönlünü de doyurmak zorunda. Çünkü insanlar güler yüze, tatlı söze muhtaçtır. Parasını veriyorsun. En güzel elbiseleri alıyorsun. Eve her türlü yiyeceği içeceği getiriyorsun. Saray gibi yerde oturuyorsun. Ama her gün geliyorsun kadının kafasına, başına kakıyorsun. Ben yapıyorum, ben ediyorum, gözüne dursun vesaire gibi. Ne oluyor? Bu da bir eziyettir. O da bir ihtiyaç. Ruhunu da dinlendireceksin. Mutlu edeceksin. İki taraf da birbirine. Tersi de mümkün. Yani o da geliyor, çalışıyor, çabalıyor. Bu sefer evdeki kadın kocasına çıkışıyor, sürekli çıkışıyor. Her şeyi var. Her şeyini yapıyor adam ama kadın tatmin olmuyor. Bu dengeli bir şekilde gidecek. Hep birbirimize muhtacız. Erkek kadına, kadın erkeğe muhtaç. Mümin kadınlar mümin erkeklerin velisidir. Mümin erkekler mümin kadınların velisidir. Yani yardımcısıdır, dostudur. Biz birbirimizi tamamlayacağız. Ama bunu yapmıyor. Şiddet uyguluyor, baskı uyguluyor, küfrediyor, zora kullanıyor, her türlü kötülüğü yapıyor. Kadın ne yapsın, ne kadar çeksin? E gidemiyor, dört çocuğu var. Günah, çok büyük günaha giriyor. Allah'ın kendisine verdiği o nimeti, eşler birbirine için bir nimettir. O nankörlük yapıyor. Gönül kırıyor. Bak şu çeşmenin haline, içmeye tası yok. Kırma kimsenin gönlünü, yapacak ustası yok. Bu yüzden bu kadın İmkanı varsa, çoluk çocuğu büyüdüyse kocasının kahrını çekmek zorunda değil. Ama yok, çoluk çocuğum da ufak, benim de imkanım yok. Kocasının, o erkeğin bundan çok büyük bir günah işlediği, vebal altında kaldığı ve bunun kul hakkı olduğu ve ahirette fitil fitil her bir sözünün, bırakın sadece vurma kırma, Allah korusun, her bir kötü sözün hesabı sorulacak. Kötü söz söyledin, öyle mi eşine? Onun hesabı sorulacak kardeşim. Kedi yavruları ne güzel, şimdi hayvanlara karşı eskiden maalesef bizim çocukluğumuzda bu kadar bir duyarlılık yoktu. Yani onlardan kötü örnek vermek istemem ama maalesef o zamanlar öyleydi. Zabıta bırakın barınağa götürmeyi falan, elinde silah, ben iyi hatırlarım, tüfeklerle mahallelerde köpek arardı öldürmek için. Çoluk çocuğun önünde öldürürlerdi. Bunları gördük biz. E şimdi sahip çıkıyoruz elhamdülillah. Yani sevmeyi öğrendik. Kediyi seviyoruz, köpeği seviyoruz. Onlar sevildiğinde ne kadar mutlu oluyorlar. Onları biliyoruz, dillerinden anlıyoruz. Zaten kıyamet alametlerinden biridir. Dikkatinizi çekerim sevgili izleyiciler. Neml suresinde Süleyman Aleyhisselam kuşlardan, karıncalardan, dillerinden anlıyor ve ordusu vardı. Kuşlardan ordusu vardı, karıncalardan ordusu vardı. Karıncanın dilini anladı Süleyman Aleyhisselam. Kuşların dilini anladı. Kuşla konuştu. Bunlar bir alemdir. Hayvanlar aleminde de yüzlerce alem var. Onlar konuşuyorlar. Onlar hissediyorlar. Üzülüyorlar. Onlar da onlar da can taşıyorlar. Koyduğumuz bir tas sudan kebit sahibi diyor Peygamber Efendimiz. Yani ciğer taşıyan yaratıklar. Hemen hemen her hayvanda da ciğer var. Ciğeri var hayvanın. O susuzluğunu giderdi ya, sen sadaka sevabı aldın. Parayla gidip onu bunu bulmaktansa yapamazsın her zaman. Bir su koy, kedi içsin, köpek içsin, kuş içsin. Hatta geceleyin pıtır pıtır gezerken o efendim kirpiler falan geliyorlar, onlar da yeme geliyor. Solucanlar falan. Onlardan sevap alıyorsun. Kebit sahibi. Bundan dolayı güzel bir şey bu. Ev sahibi istememiş, eve koyamamışlar, sokağa koymak zorunda kalmışlar. Aslında hayvanların doğada kendi ayakları üzerine durması her hayvan için değil ama mesela kediler Evde beslenebilir. Köpeği bahçede besle. Avcılıkta, bekçilikte, başka konularda neyse ama dinimizde bazı mezhepler özellikle çok daha e, bu işin üzerine gidiyorlar. Köpek evin içinde olmaz. Ama kediyi evde besleyebiliriz. Dolayısıyla e, bu konuda hassasiyet güzel gelişti. Ben de zaman zaman sosyal medyada, sosyal medyada bunlara değiniyorum. Biz de elhamdülillah e, geçen sene, evvelki sene te- televizyondan getirdiğimiz kedi yavruladı. Hep yavrularını çocuklar, torunlar bizim büyüttüler elhamdülillah. Onları çok seviyoruz. Şimdi e, sokağa bıraktı. Sokakta bunlar ölecek şekilde aç susuz kalırlarsa günahı ev sahibine de olacak. Orada onu görüp onlara yardım etmeyenlere de günah olur. Onun için beslenme konusunda, onlara su verme konusunda, yiyecek verme konusunda da elimizden gelen gayreti göstereceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.